Bireysel umreci arkadaşlarımız için hazırlamış olduğum otel bilgisiyle ilgili detaylı bir video hazırladım. Otelimiz benim daha önce kaldığım, bireysel umreye gidip kaldığım Kabe'nin 2.2 kilometre uzaklığındaki Elaf Qinwan Oteli'ni sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım bu videomda. Elaf Qinwan Otel 3 yıldızlık bir otel olup, aslında 3 yıldızlı olup ama Türkiye şartlarında oldukça lüks eşyasıyla, malzemeleriyle, argümanlarıyla gayet başarılı bir otel olduğunu söyleyebilirim. Görüntülerde görmüş olduğunuz gibi <clears throat> otelin lobisinde yeterli derecede asansör mevcuttur. Otel 16 kattan oluşuyor ve otel odaları oldukça ferah ve geniş. Elaf Qinwan Otel ile ilgili yine adres bilgilerini biraz size vermek istiyorum. Elaf Qinwan Otel El Mansur Caddesi üzerinde, Şifa Hastanesi yanında ve karşısında oldukça yeterli bir alışveriş merkezi olan Anjum Şehir Alışveriş Merkezi'nin tam karşısında yer almaktadır. Otelin iç dizaynı görmüş olduğunuz gibi halı vesaire bütün argümanları, malzemeleri oldukça başarılıydı. Yine otelin el değiştirmiş olması bütün malzemelerin yenilenmesi açısından oldukça başarılı bir işlem olmuş. Otele girişte her zamanki diğer lüks otellerde olduğu gibi yine kart sistemiyle kapılar açılıyor. İşte gördüğünüz gibi kart sistemiyle otomatikman kartlarınız açılıyor. Check-in işlemleri sabah öğleden sonra 4'te giriş yapabiliyorsunuz. Çıkarken de 11-12 civarı çıkabiliyorsunuz. Ama çok fazla sorun çıkartmıyorlar. Genelde otelin kapasitesi oldukça dolu. Bir başka anlamda işte otelin bizim kalmış olduğumuz otelin iç kısmını görüyorsunuz. Oldukça büyük bir ekran odanın içerisinde mevcut. Aynı zamanda güzel bir buzdolabı. Orada çok sıcak hava var ve ısrarla soğuk zemzem içmek isteyebilirsiniz. Soğuk su içmek isteyebilirsiniz. O anlamda güzel. Kettle'ımız var. Kahvesini, çayını da otelden ikram olarak veriyorlar. Yeterli derecede dolabımız var. Aynı zamanda size bahsetmiş olduğum gibi banyosu ve mutfağı oldukça lüks ve modern arkadaşlar. Yine bu otelin bir başka özelliklerinden biri restoranı. Şimdi burada birçok Türk gruplarını, umreci grupları, hac grubuna vazifesine yerine getirmek isteyenler için Türk umrecileri ve hac ziyaretine gelen Türk kardeşlerimizi görebiliyorsunuz. Gruplar halinde kalanlar var. Ayrıyeten onların dışında bizim gibi bireysel gelenler var. Ben bu videoyu hazırlarken bireysel umreciler için özellikle bu videoyu hazırladım. Şu anda görmüş olduğunuz menülerde açık büfe olarak size sabah kahvaltısı menüsünü göstermek üzereyim. Burada daha çok Türk damak tadına uygun olarak bizim bildiğimiz ezogelin çorbası 2-3 günde bir çıktı. Onun dışındaki yemeklerde çok fazla Türk usulünü göremedik. Ama şu anda görmüş olduğunuz Türk umreci arkadaşlar, yani tur şirketleriyle gelenlerin menüleri değil arkadaşlar. Bu bireysel umre ile gelen benim gibi ve içinde kahvaltı dahil otel rezervasyonu yapmış kişilere ait olan menüyü görmektesiniz. Gördüğünüz gibi kahvaltı çeşitleri. Biz akşam yemeğini dahil etmedik bu otelde. Çünkü akşam yemeğini olduk Kabe'de ibadetle meşgul olunca çok da fazla ihtiyaç duymuyorsunuz. Hamur işlerini görmektesiniz. Birçok ekmek çeşitleri gördüğünüz gibi mevcut ve yeterli. Onun dışında sıcak ikramları açık büfe olarak sunuluyor. İşte aperatif diğer yan ürünlerini görebiliyorsunuz. Elaf Qinwan Otel'in en büyük özelliklerinden biri shuttle servis arkadaşlar. Kabe 2.2 kilometre mesafede olmasından dolayı shuttle hizmeti, shuttle bus hizmeti sunuyorlar. Bunları genelde yarım saatte bir deniyor. Aşağı yukarı yarım saatte bire çok fazla uyulmasa da genelde gidiliyor. Ancak tabii ki Kabe'ye, Mescid-i Haram'a uzak olması bir dezavantaj.